Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.